Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya?
Artık hiçbir şeyi aklımızda tutamıyoruz. Uzun süre dikkatimizi toplamakta zorluk çekiyor, bir şey hakkında araştırma yapmak şöyle dursun, hakkında bir iki sayfalık yazı okumakta bile güçlük çekiyoruz. Peki hal bizim için böyleyken dijital çağa doğan çocuklar için eğitim kalitesi ne olacak? Araştırmalar dijital bağımlılığın dikkat dağınıklığına yol açtığını ve bu durumun kısa süreli hafıza performansını olumsuz etkilediğini söylüyor. Dijital bağımlılık, sürekli ekran başında olma hali ve dikkat dağıtıcı unsurların fazlalığıyla kısa süreli hafızayı olumsuz etkileyebilir. Peki ne yapılabilir? Günlük ekran süresini sınırlandırarak dijital detoks uygulanabilir. Çocukları fiziksel aktivitelere, kitap okumaya ve yaratıcı oyunlara yönlendirmek dijital bağımlılığın etkilerini azaltabilir. Uyku düzenine dikkat edilmeli, yatmadan önce ekran kullanımı sınırlandırılabilir. Dikkat ve konsantrasyonu artıran egzersizler yapılabilir. Ebeveynlerin bu konuda bilinçli ve kararlı adımlar atmaları çocuklarının geleceği için en değerli yatırımdır. Bizi takip etmeyi unutmayın.